Bizleri yoktan var eden, varlığından ve birliğinden haberdar eyleyen, bizlere sayısız nimetler veren Allah-u Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Buna ve Resulü başımızın tacı, gönlümüzün sultanı, canımız, cananımız, İmam-ı Harameyn, Resulü Thakaleyn, Ceddül Haseneyn, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve ona tabi olan bütün müminlere sonsuz salatu selamlar olsun. Rabbim günümüzü hayırlı, bereketli eylesin. Rabbim bizleri sevdiği, razı olduğu salih, muttaki, muhsin kullarından eylesin inşallah. İnsanların ırkları, renkleri, dinleri, dilleri, cinsiyetleri ve düşünceleri farklı olduğu gibi mal varlıkları ve sahip oldukları imkanlar da farklıdır. Zenginlik ve fakirlik tarih boyunca bütün toplumlarda var ola gelmiş sosyal bir olgudur. Bu ilahi bir takdirin sonucudur. Bu husus birçok ayet-i kerimede açık seçik olarak bildirilmiştir. Birçok ayette, onlardan birisinde Allah'ın dilediği kimsenin rızkını genişlettiğini ve daralttığını görmediler mi? Bunda inanan bir toplum için elbette ibretler vardır diyerek Allah-u Teala bir kısım insanların rızkını genişlettiğini, bir kısmını daralttığını ifade ediliyor. Rızkının geniş olan insanların daha hayırlı olduğunu, daraltılan kimsenin daha şer olduğu anlamına da gelmiyor elbette. Bunlar birer imtihandır. Bu farklılık ilahi bir takdirin yanında aynı zamanda toplumsal bir gereklilik, gerekliliktir. Aksi takdirde bazı işlerin toplumda yapılması mümkün olmazdı. Yüce Allah zengin fakir arasında uçurum olmaması, fakirlerin ihtiyaçlarının karşılanması için de zekat, sadaka ve infakın yanında gerektiğinde ihtiyacı olan insanlara borç verilmesini kendisine borç verme gibi telakki ederek teşvik etmiştir bize. Baktığımız zaman Hadid suresi on birinci ayetine ve farklı ayetlere baktığımız zaman Estaizu billah men zellezî yukridullaha kardan hasenen feyudâifehu lehu ve lehu ecrun kerim. Kim Allah'a güzel bir borç verirse Allah da bunu fazlasıyla öder. Ayrıca ona pek değerli bir ödül de vardır buyuruyor ayet-i kerimede. Burada baktığımız zaman Kur'an dilinde borç verme karz-ı hasen olarak geçmekte. İhtiyaç sahiplerine Allah rızası için güzelce ödünç Ve sırf Allah rızasını gözeterek yoksullara karşılıksız yardım yapma anlamında kullanılmıştır. Karz-ı hasen veren açısından uhrevi, manevi, alan açısından da dünyevi yarar gözetilerek ahlaki ve hukuki bir kavramdır. Ayette muhtaçlara faizsiz kredi, ödünç para veya mal mülk vermek Allah'a borç vermek olarak ifade edilmiştir. Halbuki Allah'ın insanlara ihtiyacı yoktur. Ama buraya baktığımız zaman Allah'a borç vermek, Allah için borç vermek, bir karşılık beklemeksizin Allah'ın rızası kazanmak amacıyla borç vermektir. Yüce Allah borç vermeyi kendine borç verme olarak ifade ederek faizsiz, çıkarsız ve ibadet amacıyla borç verilmesini bizden istemektedir. Dünyada herhangi maddi bir karşılık beklemeden bir insanın ihtiyacını karşılayan kimse elbette bu fedakarlığının karşılığını, ücretini, mükafatını ahirette Allah'tan alacaktır. Allah rızası için borç verenlerin dört şey vaat edilmektedir. Verilen borcun mükafatının kat kat verilmesi, çok değerli ücret verilmesi, günahların bağışlanması ve cennete konulması. Belirli bir mal varlığı olan kimse ev alma, düğün yapma, temel ihtiyaçlarını karşılama ve benzeri meşru nedenlerle borçlanabilir. E, bu kimselere bazen zekat ve sadaka vermek de mümkün olmayabilir. İşte bu durumda karz-ı hasen devreye girer. Onun için Rabbimiz karz-ı haseni teşvik etmektedir. İnsanların birbiriyle yardımlaşma yollarını biridir. Dünya halidir. Bir takım nedenlerle insanlar büyük sıkıntı içerisine düşebilir. Bu gibi darlık durumlarda da <clears throat> birbirimize borç vermek büyük önem taşır. Borç alınan para, para ile diğer maddeler ise aynı ile ödenir. Borcun karşılığında fazla bir şey verilmez. Eğer borç karşılığında fazlalık istenirse bu faize girer. Faiz dinimizde haram kılınmıştır. Borç yükümlülüğünün önemi. Baktığımız zaman Cabir bin Abdullah Medine'nin gençlerindendi. İslam'ın ilk yıllarında babasıyla birlikte Mekke'de Akebe denilen yerde Allah'ın elçisi ile buluşmuş ve İslam'la şereflenmişti. Babası Abdullah Uhud Savaşı'nda şehit düştüğünde geriye altı yetim kız çocuğu ve bir miktar da borç bırakmıştı. Şehitlerin günahlarının silineceğine dair müjde gelmiş ama kul borcu hariç tutulmuştu. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda el katlu fi sebilillahi yukeffiru kulle şeyin illa deyne. Allah yolunda ölmek borç dışında her şeye kefaret olur buyuruyor.
Tabii bir tarafta yetim kız kardeşler, diğer tarafta da babasının borçları olan Cabir sıkıntıya düşmüştü. Alacaklar da alacaklarını istiyorlardı. Onlar için biraz zaman, biraz kolaylık talep etmişti ama nafile. Bu sefer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme giderek durumu arz ediyor. Peygamber Efendimiz de arabulucu olarak araya giriyor ama alacak, alacaklılara müdahale edip borçları sildirmek cihetine gitmemiştir. Arabulucu sıfatıyla giderek girişimlere bulunuyor ama mazeret ileri süren alacaklara bir anlaşma sağlama mümkün olmuyor. Bu sefer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cabir'e hurmaları getirmesini, cinslerine göre ayırmasını ve böylelikle borçlarının verilmesini söylüyor. Böylelikle Peygamber Efendimizin duası ile de hurmalar borcu ödemeye yetmiş, bir kısmı da artmıştır. Böylelikle anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz şu hadisinde men ahaze deynen ve huve yuriden yueddiyehu a'anallahu azze ve celle. Allah geri ödeme niyetiyle borçlanan kimseye yardım eder. Demek ki niyet çok önemli. Ne için aldığımızı ödeme gayretiyle mi yoksa vermeme niyetiyle aldığımız çok önemli. İşte buradan da Allah geri ödeme niyetiyle borçlanan kimseye yardım edeceğini ifade ediyor. Tabii borçluya kolaylık sağlanması konusunda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ödeme güçlüğü çeken borçluya zaman tanıyan ya da alacağını bağışlayan kimseyi Allah hiçbir gölgenin, himayenin olmadığı kıyamet gününde kendi arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Özel olarak himaye edecektir buyuruyor. Müjdesiyle darda kalan kimseye kolaylık sağlayan bir insanın dünya ve ahirette işinin kolaylaştırılacağını bildirerek borçlu insanlara yardımcı olmanın önemini de burada Peygamber Efendimiz işaret ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçlunun borcunu ödemesine son derece önem verdiği gibi zorda kalan borçluya imkan nispetinde kolaylık gösterilmesinde bizlere tavsiye ediyor. Borç vermenin faziletine gelince Cebrail aleyhisselam bir defasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme borç vermenin sadaka vermekten daha üstün bir eylem olduğundan bahsetmiş ve dilenen kimse bazen yanında bir şey bulduğu halde dilenir, ancak borç isteyen sadece ihtiyaçtan dolayı borç ister diyerek bunun gerekçesini bize açıklamıştır. Yine Peygamber Efendimiz hadisinde kim bir fakire borç verirse tanıdığı vadeden önce geçen her gün alacağı para kadar sadaka vermiş gibi sevaba nail olur. Ödeme günü gelince ertelerse her gün için iki misli sadaka vermiş gibi sevaba nail olur. Demek ki e, borç vermek sadakadan daha faziletli, daha kıymetli. Baktığımız zaman borç vadenin dolacağı zamana kadar bir sevap kazanırken Eğer mühlet verirse, yardımcı olursa, işini kolaylaştırırsa, işte o zaman da iki misli sadaka vermiş gibi sevaba nail olacağını bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyor. Bununla birlikte borcu ödememenin kötülüğü konusunda yine gerek ayetlerde, hadislerde bize kötülüğünden bahsediliyor. Diğer taraftan maddi imkanı olan kişinin borcunu bekletmesi zulümdür diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Varlıklı kimsenin borcu, borcunu geciktirmesi alacaklı için bir zulümdür. Allah Resulü herhangi bir malı ödememe niyetine, niyetiyle alınanın da Allah katında hırsız muamelesi göreceğini ashabına hatırlatıyordu. Şöyle uyarıda bulunuyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kim insanların mallarını geri ödeme niyetiyle alırsa Allah onun ödemesini kolaylaştırır. Kim de bir malı tüketip geri ödememek niyetiyle alırsa da onun malını telef, telef eder buyuruyor Peygamber Efendimiz. Demek ki niyet çok önemli. Yine innallâhe ma'ad-dâini hattâ yaqdiye deynehu. Allah borcunu ödeyinceye kadar iyi niyet sahibi borçlu ile beraberdir buyuruyor. Demek ki baktığımız zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçların ödenmesi hususunda çok hassas davranmaktaydı. Hatta öyle ki bir cenaze hazır olduğunda namaz kıldırmadan önce onun borcu olup olmadığını, eğer varsa karşılığında mal bırakıp bırakmadığını sormak Hazreti Peygamber aleyhisselamın adetiydi. Eğer borcu yoksa ya da ödeyecek kadar mal bırakmışsa namazını kıldırır. Aksi takdirde ashabına arkadaşınızın cenaze namazını kılın derdi. Anlıyoruz ki rahmet elçisinin bu namazı kıldırmaması ashabına borçlu gitmenin nedenle ağır bir vebal olduğunu öğretmektir. Kul hakkını ve borçları ödeme konusunda hassasiyet göstermelerini sağlama amacına matuf olmalıydı ki Peygamber Efendimiz böyle namazı kıldırmamıştır. Borçlu olarak ölen duruma geldiğimizde baktığımız zaman da borçlu olan kimse kabirde bağlıdır. Onu kurtaracak tek şey borcunu ödenmesidir diye buyuruyor Peygamber Efendimiz. Demek ki borç alıp verirken tarafların dikkat edeceği hususlar vardır. Borç veren sırf Allah rızası için bir mümin kardeşinin sıkıntısını gidermeyi gaye edinmeli. Borca herhangi bir menfaati karıştırmamalı. Elinden geldiğince kolaylık göstermeli. Bilhassa borçlu samimi bir şekilde ödeme gayret ettiği halde bunda muvaffak olamıyorsa ona mühlet verilmeli, süre tanınmalı. Eğer hali vakti yerinde ise ve buna mukabil muhatap çok fakir ve garipse verdiği borcu sadaka yerine saymalı ve rencide etmemeli.
Borç alan da ne yapacak? Çok zaruri olmadıkça borca girmemeli. Ancak hayati zaruretler karşısında kifayet miktarı borç almalı. Lüks ve israf gibi harcamalar yapmamalı. Ödemek niyet, gayret ve azminde samimi olmalı. Borçlu alacaklının iyi niyet ve güzel davranışını istismar ve suistimal etmemeli. Zira böyle davrananlar gerçek ihtiyaç sahiplerinin rızıklarına mali olup, mani olup zarar vermektedir. Sonuç olarak Müslüman eğer alacaklıysa borçlusunun zor durumda olduğunu gördüğünde ona kolaylık sağlayacak. Borçlu da ne yapacak? Borcunu en kısa zamanda ödeme gayreti içinde olacaktır. Kazanç bakımından baktığımız zaman toplumun güven ve huzur için hayati öneme haiz olan ve temel haklar arasında yer alan mal ve can güvenliği, servetin helal ve meşru yollarla elde edilmesi, kişi ve kamu haklarına saygı gösterilmesi, suç ve günah işleyenlerin cezalandırılması İslam'ın temel ilkelerinin başında gelir. Mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin anlamındaki ayet, meşru olmayan kazanç yollarına ve servetin harcanamayacağı yerlere işaret etmektedir. Meşru olmayan kazanç nedir? Kumar, hırsızlık, gasp, rüşvet, faiz, yalan, yalancı şahitlik, hile, aldatma ve buna benzer yasal olmayan her türlü din ve ahlak dışı yollarla elde edilen servet meşru olmayan kazançtır. Meşru olmayan kazanç yolları batıl kelimesiyle ifade edilerek evrensel bir ilke ortaya konmuştur. Çünkü haksız kazanç yolları zamanla ve farklı toplumlara göre değişebilmektedir. Söz gelimi müşteriye birinci kalite diye ikinci kalite mal vermek, yeni diye kullanılmış mal vermek, eksik tartıp ölçmek, malı fahiş fiyata satmak, hile ve desilelerle devlet malını zimmete geçirmek ve buna benzer birçok şeylerle gayrimeşru olarak haksız kazanç elde etmek dinimizce haram kılmıştır. Kazandığımız gibi harcayacağımız yerler de meşru olmalı. Meşru olmayan harcama nedir? Servetimizi, kazancımızı içki, kumar, uyuşturucu, fuhuş ve benzeri gayrimeşru ve haram yerlere harcamak ve malı mülkü israf etmektir. Malı batıl yola yeme tabiri sadece yemeği içmeyi değil, aynı zamanda her türlü harcama, harcama, faydalanma ve tasarrufta ifade ediyor. Peygamber Efendimiz hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir şey yemiş değildir buyurarak en temiz kazancın ne olduğu sorulduğunda kişinin kendi elinin emeği bir de dürüst ticaret kazancı olarak cevabını vermiştir.
Demek ki kişinin yiyeceği ve dolayısıyla aile fertlerinin yedireceği en hayırlı ve helal lokma, emek ve alın teriyle kazandığı lokmadır. Yine Peygamber Efendimiz muhakkak sizden birinizin sırtında odun toplaması herhangi bir kimseden dilenmesinden hayırlıdır demek suretiyle buna da işaret ediyor. Dinimiz emeği, çalışmayı, alın teri akıtmayı kutsal kabul ettiği gibi bunu aynı zamanda ibadet olarak da kabul etmiştir. Netice olarak basit ve geçici dünya menfaatleri için sonsuza dek sürecek ebedi ahiret hayatımızı mahvetmeyelim. Etrafımızdaki insanların hak ve hukuklarına riayet edelim. İnsanların gözünden kaçırabildiklerimizi yanımıza kar aldığını, kalacağını zannetmeyelim. Bu yaşadığımız hayatın her anının, yaptığımız her bir amelin, kalbimizde geçen her bir niyetin tespit edildiğini ve bir gün sorulacağını da unutmayalım. Bütün niyet, söz ve fiillerimizin kayda geçtiğini unutmamaya gayret edelim. Bilelim ki yarın ahiret gününde hepsinden tek tek hesap vereceğimizi hiç hatırımızdan çıkarmayalım. Haram kazanç yollarından bir kısmı nedir? Faizde elde edilen gelirler, kumar ve şans oyunlarından elde edilen gelirler, fuhuştan, terörden, kaçakçılıktan, tartı ve ölçüde hile yaparak elde edilen, murdar hayvan satışından elde edilen gelirler, hırsızlık ve gasp yoluyla elde edilen ve buna benzer birçok gelirlerle ne yapılmış oluyor? Haram kazanca yönelmiş oluyor. Ayet ve hadislerde meşru bir yoldan kazanç elde edilmesi ve helal gıdaların yenilip içilmesi üzerinde ısrarla durulmuştur. Az olsun, zor olsun ama helal olsun anlayışı içinde olmalıyız. Bununla birlikte kumar, hırsızlık, gasp, rüşvet, faiz, yalan, yalancılık ve bunlarla mallar elde etmek hepsi nedir? Haramdır. Diğer bir hususta kumar konusunda ayet-i kerimede Allah-u Teala ey iman edenler, içki, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. İçki ve kumarda şeytan ancak aranızda düşmanlık ve kin sokmakta, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçiyor musunuz diye buyuruyor ayet-i kerimede.
Gençlerimizi içki ve kumar illetinden korumada en önemli görev aile ve eğitim kurumlarına düşmektedir. Ana babalar çocuklarının nerelere girip çıktıklarını, kimlerle arkadaşlık yaptıklarına dikkat etmeli, onlarla sağlıklı iletişim kurmalıdır. Genç nesil iman, ahlak ve güzel ameller noktasında takviye edilmeli, onlara büyük ideal ve hedefler gösterilmelidir. Şu gerçek iyi bilinmeli ki toplum ancak ruhen ve bedenen sağlam ve dinamik gençlerle ayakta durabilir. Gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için onlara en güzel şekilde örnek olmalıyız. Baktığımız zaman kumar aile fertlerini ve toplumu menfi yönde etkiler. Sosyal bunalımların kaynağı olan işsiz ve güçsüzlerin artması, artmasına sebep olur. Bu yüzden kumar ve şans oyunları ittifakla haramdır. Maide suresinin doksanıncı ayetine baktığımız zaman kumarın meysir ve şans oyunlarının ezlam şeklinde birer pislik olduğu bize ne yapılmış oluyor? Bildirilmiş oluyor. Ayrıca gelişen teknolojik şartlar artık kumarı masa başında ve birkaç kişi tarafından oynanır olmaktan çıkarıp büyük kitlelerin iştirak ettiği sayısız kumar türünü de ortaya koymuştur. Bugün sanal ortamda kumar rahatlıkla oynanabilmektedir. Bu sebeple çocuklarımız, gençlerimiz kumarın ve diğer kötü alışkanlıkların peşine düşme tehlikesiyle her zamankinden daha fazla karşı karşıya kalmaktadır. Onun için çocuklarımızın bu konuda koruma ve yönlendirme, yönlendirmemize muhtaç oldukları gerçeğini göz önünde tutalım. Onların bir hastalığa yakalanmaması için nasıl gerekli önlemleri almaya çalışıyorsak, aynı şekilde onların kumar gibi kötü alışkanlıklara yakalanmamaları için de her türlü tedbiri almaya gayret içinde olmalıyız. Elbette Kur'an'ın haram kılınması kazanç meşru yollardan edinme edilmeli, şansa bırakılmamalıdır. Kumarda kazanma umudu insanın çalışmasına, üretmesine, ailesi, toplumu ve insanlık için yararlı işler yapmasına engel oluyor. Baktığımız zaman ailelerin, yuvaların yıkılmasına da vesile, sebebiyet veriyor. Diğer bir husus, hırsızlık, haksız yere bir başkasının malını, parasını veya varlık kabul edilen başka değerlerini ele geçirmek ve çalmaktır. Ayet-i kerimeye baktığımız zaman Maide suresi otuz sekizinci ayette hırsızlık eden erkek ve kadının yaptıklarına karşılık bir ceza ve Allah'tan bir ibret olmak üzere ellerini kesin, Allah izzet ve hikmet sahibidir buyuruyor. Bütün bu ikazlara rağmen karşıdaki insan niyetini gerçekleştirmeden vazgeçmiyorsa elbette bunda öncelikle Allah'ın laneti, sonra da ahirette göreceği manevi olarak günahı ve cezası da belirtiyor. Tabi dünyada da yapmış olduğunu karşılığında görüleceği ifade ediliyor. Genel olarak baktığımız zaman demek ki haksız kazanç elde etmek, kumar oynamak, daha kötü alışkanlıklara sahip olmak, haksız kazanç etmek, bunlar haram kılmış, e, borç ödememe gibi davranışlarda e, yerilmiştir. O yüzden bize verilen nimetleri en güzel şekilde değerlendirme konusunda dikkat etmeliyiz. Şu hadisimizde e, sohbetimizi bitirelim inşallah. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. La tezulu kadema abdin yevmel kıyameti. Kıyamet günü kulun iki ayağı serbest bırakılmaz. Bir yere ayrılamaz. Hatta yüs'ele an erba'in, dört şeyden hesaba çekilmedikçe, evet dört şeyin hesabını vermedikçe ne cennete gitmek var ne de cehenneme. Allah bize şu dört şeyden hesaba çekecek. Neyden? An umrihi fîmâ efnâ. Ömrünü nerede tükettiğinden. Ve an ilmihi mâ amile bihi. İlmiyle ne amel ettiğinden. Ve an mâlihi min eyne iktesebehu ve fîmâ enfekahu. Malını nereden kazanıp nereye harcadığından. Ve an cismihi fîmâ eblâh. Ve cismini nereden çürüttüğünden. Baktığımız zaman Rabbimiz bizi dört şeyden hesaba çekecek. Ve bu dört şeye hesap vermeden ayrılamayacağımızı bildiriyor. Ömrümüzden hesaba çekeceğiz. Onu nasıl geçirdiğimizi soracak. İbadet ve itaatle mi geçirdik? Yoksa isyanla ve inkarla mı bunun hesabını vereceğiz? Sonra Rabbimiz bizi ilmimizden hesaba çekecek. Bize verdiği ilimle ne yaptık? O ilmi dünyayı kazanmaya bir vesile, riya ve gösterişin bir aracı mı yaptık? Yoksa o ilmi Allah rızasını öğrenip onunla amel mi ettik? Kendimize ve çevremize öğretip faydalı mı olduk? Bunun hesabını vereceğiz. Sonra Allah bizi malımızdan hesaba çekecek. O malı nerede kazandık ve nerede harcadık? Malımızı helalden kazanıp Allah yolunda mı harcadık? Yoksa haramdan kazanıp günah ve isyan yolunda mı kullandık? Veya helal yoldan kazanıp haram yolunda mı harcadık? Bunun hesabını vereceğiz. Ve Allah bizi cismimizden hesaba çekecek. Bu cismi nerede çürüttük? Bu cisme takılan cihaz ve duyguları nerede kullandık? Gözle neyi gördük? Kulakla neyi işittik? Ayakla nerelere gittik? Dille neyi konuştuk? Elle neyi tuttuk? Ve hakeza bunların hepsi sorulacak. Bu hadisi düstur ettiğimiz zaman bu dünyada huzurlu, mutlu olacağız ve böylelikle ebedi saadete kazanmaya vesile olmuş olacak. Rabbim cismimizi ve bütün cihaz ve duygularımızı hesaba çekeceğimizi bilincinde olarak her zaman bizi gördüğünü, bildiğini bilerek Rabbimiz bizi o gün mahcup etmesin.
Bu hesabı hakkıyla verebilen kullar zümresine bizlere dahil eylesin. Rabbim bizleri sevdiği, razı olduğu salih, muttaki, muhsin kullarından eylesin. Rabbim bizleri iki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.